Değerli izleyenler, küresel bakışın ardından bu kez Stüdyo Londra ile tekrar karşınızdayız. Ben Eda Özdemir. Az sonra Muhammed Demir'le küresel piyasaları değerlendiriyor olacağız ama öncesinde bugün öne çıkan başlıkları ekranlarınıza getirelim. Trump'ın azli yeniden gündemde, ikinci kez azil suçlamasıyla karşı karşıya kalıyor Trump ve Temsilciler Meclisi'nde tekrar oylandı, tekrar geçti tasarı. Şimdi iş Senato'ya kaldı ve başkanlık koltuğunun da değişmesine bir haftadan az bir süre kaldı diyelim. Detaylandırıyor olacağız az sonra. Devamında piyasaların gözünün Biden'ın teşvik paketinde olduğunu söyleyelim. Bugün açıklaması bekleniyor paketi ve paketin oldukça büyük, kuvvetli bir paket olacağına dair öngörüler var. Aynı zamanda Biden'ın saatlik maaşları 15 dolara yükseltmesi de bekleniyor. Asgari ücreti burada yükseltmesi bekleniyor. Bunu da beklentilerini detaylandırıyor olacağız az sonra. Üçüncü başlığımız ise İngiltere'de Çin'den ithalata yasak geldiği değerlendiriyor olacağız ve son olarak Fitch Kredi Görünümleri 2021 raporunu duyurdu. Bu bağlamdaki beklentileri de ele alıyor olacağız az sonra. Evet değerli izleyenler, şimdi piyasa rakamlarımız gelsin ekrana. Şu anda fiyatlamalar nasıl gerçekleşiyor yorumlayalım. Avrupa ile başladığımızda İspanya'nın an itibarıyla negatif ayrıştığını görüyoruz. %0,33 ile ve 8347 puan seviyelerinde. Eurostoxx'ta yükseliş var. %0,41'lik yukarı yönlü bir hareket görüyoruz ve 3629,35 puan seviyelerinde seyrediyor. Almanya tarafında %0,22'lik bir yükseliş var ve 13.973 puan seviyeleri var. Fransa CAC 40'da %0,07'lik hafif bir prim, 5666 puan seviyeleri ve İngiltere Financial Times Stock Exchange'de 6781 puan seviyeleri, %0,55'likte bir yukarı yönlü hareket var diyelim ve Amerika vadelilere geçelim. Burada da oklar yukarıya doğru pozitif bir havadan söz edebiliriz. Nasdaq'ta teknoloji tarafında hafif bir prim var. Her an negatife veya nötre gidebileceğini gösteriyor aslında. Gidişatın %0,04'lük yukarı yönlü bir hareket var. Hatta %0,01'lik an itibarıyla 12.969 puan seviyelerinde gidiyor şu an ve Dow Jones'ta da yükseliş var. %0,26 ile 31.074,04 seviyelerinde gidiyor şu an. S&P 500 tarafına baktığımızda ise %0,13'lük yukarı yönlü bir hareket ve 3808 puan seviyeleri var diyelim. Ve paritelere bakalım.
Tabloda Euro dolar tarafı negatif ayrışıyor şu an. Euro'nun dolar karşısında kaybı var %0,25 ile ve 1.21 seviyeleri o tarafta kaydediliyor. Öte yandan dolar endeksi hafif de olsa yükselişte %0,01 ile 90.39 seviyelerinde şu an. Pound'un dolar karşısında güç kazandığını söyleyelim. %0,01 ile yine hafif bir prim var oldukça ve 1.36 seviyelerini görüyoruz. Doların bu sefer yen karşısında yönünü yukarıya çevirdiğini belirtelim. %0,22 ile 104.9 seviyeleri kaydediliyor ve doların aynı şekilde İsviçre frangı karşısında da yukarı yönlü bir hareketi var. %0,34 ile ve 0.89 seviyeleri kaydediliyor şu an. Son olarak emtia grubuna bakalım ve burada satış dalgası var. Tüm oklar aşağıya doğru. Ons altın 1840 dolar 45 sentte %0,43 ile aşağıya bakıyor. 46 ile hatta şu an. Brent petrol ise varil başına 55 dolar 68 sentte %0,60 civarında bir aşağı yönlü hareketi olduğunu belirtelim ve ham petrol tarafındaysa yine varil başına 52 dolar 79 senti görüyoruz. %0,30 civarı da bir aşağı yönlü hareketi var diyelim. Evet değerli izleyenler, şimdi konuğumuzla programımıza devam ediyoruz. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'leyiz. Muhammed Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Öncelikle Amerika gündemimizde olmaya devam ediyor ve Trump da bir türlü gündemden düşmüyor. Şimdi azli tekrar onaylanmış oldu Temsilciler Meclisi'nde ve iş Senato'ya kalmış oldu ama Senato çoğunluk lideri Mitch McConnell bunu gündemimize en erken 19 Ocak'ta alabiliriz demişti ki bu da zaten devir teslimin sonrasına işaret ediyor sürecin ve Senato'dan geçmesi durumunda, 3'te 2 çoğunluğun elde edilmesi durumunda sonrasında Trump'ın tekrar aday olmasının önünü kesebilir bu. Bu olasılığı da doğurmuş oluyor. Nasıl karşılıyor piyasalar bunu? Şu anda pozitif bir tablo var gibi Amerika tarafında. Siz nasıl yorumlarsınız? Nasıl bir gidişat bekliyor bizi?
Yani baktığımızda bizim burada Trump'ın görevden alınması artık sembolik bir hale geldi. Temsilciler Meclisi, Demokratlar ve Cumhuriyetçilerin bir kısmı da Trump'ın en son aldığı aksiyonlara bakarak, işte söylemlerine bakarak bu işin artık kontrolden çıktığını fark ettikleri için bir sonraki aynı aksiyonları almaya çalışan, aynı şekilde davranmaya çalışan başkanların önüne geçmeye çalışıyorlar. Biliyorsunuz hukukta neticede bir içtihat diye bir şey var. Daha önce alınan kararlar emsal gösterilerek devam edilebiliyor. Yani burada bir ders verme, bir mesaj verme olayı var. Yoksa hani pratikte ne değişiyor? Zaten işte burada 6 güne kadar, bir haftaya kadar Trump gidecek. Gittiği için Herhangi bir şey olmayacak yani. Başkanlıktan azletme gibi bir durum olmayacak. Zaten yeni başkan geliyor, yeni başkan seçildi. Ama verdiği mesaj çok önemli olacak burada. Bundan sonra kimse böyle bir şey yapmaya kalkmasın, kimse işte senatoyu basmaya kalkmasın, Temsilciler Meclisi'ni basmaya kalkmasın. Demokraside biz böyle iç kalkışmalara müsaade etmeyeceğiz mesajını vermeye çalışıyorlar. Onun için piyasalar hani pratik olarak bir şey değişmeyeceği için piyasalar bunu fiyatlamıyor. Piyasaların yoğunlaştığı nokta şu an daha çok gelecek teşvik paketinin parasal genişlemenin ne kadar olacağı şeklinde. Burada ne gibi gelişmeler olacak? Bunlar hem
O noktada da yüksek bütçeli bir paket bekleniyor. Sizin beklentileriniz nedir? Bugün de açıklaması bekleniyor Joe Biden'ın.
yani yüksek derken zaten biliyorsunuz Amerika 7 trilyon kadar bir genişleme yaptı bu pandemi süresince. Yani 7 trilyonun üzerine çıktık şeyde, Fed'in şeyine, bilançosuna baktığımızda. Şimdi Biden tarafı 10 trilyon üzeri bir paketten bahsediyordu biliyorsunuz. 10-12 trilyon gibi bir paketten bahsediyordu. Ama şimdi bunu bir şekilde iki partinin de anlaşacağı bir şekilde geçirmeye çalışıyorlar. Biraz daha uzlaşı ortamını oturtmaya çalışıyorlar. Trump biliyorsanız, hatırlıyorsanız dediğim dedik, çaldığım düdük şeklinde ilerliyordu. Ben böyle istiyorum, illa bunu böyle yapacaksınız diye. Ya da daha çok cumhuriyetçi temsilcilerin oylarına güvenerek istedikleri şeyi geçiriyorlardı. Şimdi bir hafif huzur ortamı lazım Amerika tarafında. Onun için de cumhuriyetçilerle anlaşarak geçirmeleri lazım. Dolayısıyla benim beklentim 2 trilyon civarında bir genişleme olacaktır. Hani o Biden'ın bahsettiği gibi 10 trilyonluk bir şey olmaz. İleride tabii ki bunlar eklene eklene artabilir ama ilk aşamada özellikle yeni başlar başlamaz hem bir paket getirmiş olacak. Ama beklentiler eğer 2 trilyonun üzerindeyse piyasayı çok daha fazla yukarıya götüren, yatırım yapan yatırımcıların beklentisi 2 trilyonun üzerindeyse biraz hayal kırıklığına uğrarlar. 2 trilyon civarı olur. 2 trilyon derken tabii 2 trilyon dolar çok ciddi bir meblağ. Amerikan ekonomisinin %10'u kadar bir meblağdan bahsediyoruz. Zaten şimdiye kadar %40'ı kadar bir parasal genişleme olmuş. %10 daha yapınca ekonominin yarısı kadar bir parasal genişleme yapıyorsunuz. Eğer Biden derse ki yani ben 10 trilyon daha koyacağım piyasaya, o zaman ekonominin kendisi kadar bir parasal genişleme yapmış oluyorsunuz ki onun mutlaka yan etkileri ortaya çıkacaktır. Enflasyon olarak ortaya çıkacaktır. Amerikan dolarının değer kaybetmesi olarak ortaya çıkacaktır. O etkileri de önümüzdeki günlerde görürüz. Ama pandemi başka bir opsiyon tanımıyor maalesef. Hem merkez bankalarına hem de hükümetlere diyelim.
Bu doğrultuda dolara ilişkin beklentileriniz ne olur? Güçlü bir teşvik paketi dolar endeksinde gevşemeye neden olur mu? O taraf nasıl gider? Gidişat nasıl olur?
Tabii ilk tepki olarak dolar endeksi geriler. Çünkü ne kadar çok dolar var piyasada o kadar kıymeti azalır maalesef arz talep dengesinden dolayı. İşte pound'udur, eurosudur, yenidir, İsviçre frangıdır, bunların hepsi dolara karşı değer kazanır.
Ama hep bahsediyoruz. Bunlar tabii ki şu an mesela tek yönlü gitmeye başladı. Daha önceki seyirlerine baktığımızda normalde dalgalı hareket ediyorlardı biliyorsunuz geçtiğimiz yıl pandemi süresince. Ama şimdi doların değer kaybettiği, biraz daha diğer para birimlerinin değer kazandığı noktaya geldik. İlk önce dolar değer kaybeder ama benim beklentim Amerika'nın yaptığı bu parasal genişleme hareketine karşılık olarak Avrupa'da, İngiltere'de, Japonya'da değişik paketler piyasaya sunacaktır. Dolayısıyla döviz piyasası biraz dengelenecektir ama önümüzdeki kısa vadede doların yönü çok yukarı yönlü olmayacak gibi duruyor. Böyle paketler gelirse Amerika tarafından.
Doların şu an Euro ve Pound karşısında güç kazandığı görülüyor. Öte yandan Yen ve İsviçre frankı karşısında da öyle. Nasıl ele almak lazım? Hem Çin para birimiyle hem orada Avrupa tarafında bugün bir yükselişi var. Dolar endeksi de yukarıya bakıyor.
Ya baktığınızda şimdi günlük hareketlerden ziyade işte son 3 aylık, 6 aylık, bir senelik hareketlere bakmak lazım. Şimdi pound en yüksek seviyelerinde. Brexit'ten bu yana gördüğü en yüksek seviyeler diyelim. 1.36 seviyeleri. Tabii ki yani %0.03 düşmüş gibi gözüküyor ama <clears throat> o çok minimum, çok ihmal edilebilir bir rakam diyelim. Euro tarafındaysa yine geçtiğimiz yılların en yüksek seviyelerinde işlem görüyoruz farkındaysanız. En yüksek seviyelerine yakınız. Bu yeni gelen paketle birlikte bu hareketin devam ettiğini göreceğiz. Ta ki İngiltere çıkıp da ben de bir paket açıklıyorum diyene kadar, ta ki Avrupa çıkıp, Avrupa Merkez Bankası çıkıp biz de alım programını 1-2 trilyon arttırdık diyene kadar. Öyle bir trend devam edecektir. Yani günlük hareketlerden ziyade 3 aylık, 6 aylık, bir senelik trendine bakmak lazım. Bu trende baktığımızda doların değer kaybettiğini görüyoruz genel trend olarak. Diğer para birimlerinin, işte sterlinin, Japon yeninin, euronun değer kazandığını söyleyebiliriz.
Altın yatırımcıları da özellikle bu teşvik paketine odaklanmış durumda ve burada altında sert yükseliş beklentileri de var. Siz katılır mısınız bu beklentilere?
Altında geç kalmış bir sert yükseliş beklentisi var tabii ki. Orada biz ciddi fırsat görüyoruz değerli metallerde, altınla ilgili özellikle. Çünkü baktığınızda geriye kalan bütün menkul kıymetlerde ciddi bir artış söz konusu. Sadece altın bu artışı takip edemedi. Takip edemedi derken hani daha önceki <clears throat> seviyelerine göre çok çok yüksek. Pandemi öncesi rekor seviyelerinde işlem görüyoruz. Tabii alıştığımız için bazı şeylere, mesela 1850 altın için düşük gibi görüyoruz. Geçen sene ya da 2 sene önce biz 1850 deseydik, aa rekor kıracak, o kadar yükselecek mi derdik. Ama diğer ürünlerin fiyat artışıyla karşılaştırdığımızda altının göreceli olarak geride kaldığını söyleyebiliriz. Çünkü hepsi ayrı ayrı rekorlar kırdılar. Dolayısıyla altında %20-30 arası yukarı yönlü bir potansiyel görüyoruz biz önümüzdeki 3-6 ay içinde.
Gümüşe dair değerlendirmeleriniz ne olur bu noktada? Altında sert bir yükseliş bekleniyor. Öte yandan gümüşü nasıl incelemek lazım?
Gümüş biraz daha spekülatif aslında bakarsanız. Yani gümüşü herhangi bir merkez bankası gidip rezervinde tutmuyor.
Gümüş altın gibi çok kıymetli bir ziynet eşyası olarak kullanılmıyor. Özellikle fiyat farkından dolayı. Aralarında kabaca gördüğünüz üzere bir 100 kata yakın fark var, 80 kat falan bir fark var. Dolayısıyla altın bir değeri elinizde yoğun halde tutabilmek için çok güzel bir metal. Çok öyle gümüş gibi paslanmaz, işte kararmaz, etmez vesaire. Diğer taraftan hani uzay teknolojisinde vesaire de çok kullanıldığı için sadece değerli metal olmaktan çıkıp endüstriyel olarak kullanımının da önümüzdeki dönemde artacağını söyleyebiliriz. Çünkü önümüzdeki dönemde, yani bahsettiğim önümüzdeki dönem 5-10 yıllık bir dönem tabii ki, yani çok kısa dönemden bahsetmiyorum. Bir uzay çağına doğru gidiyoruz. Şimdi bilgi çağına geçmiştik biliyorsunuz. Bilgi çağından uzay çağına doğru geçeceğiz. Yeni işte Mars'ın kolonizasyonu, ne bileyim asteroidlerin madenciliği gibi kavramlar önümüze gelecek. Yükselen değerler, yükselen sektörler bunlar olacak açıkçası. Dolayısıyla biz altında gayet pozitifiz. Ama hani gümüş tarafında işte altın bir hareket ediyorsa gümüş 2-3 hareket ediyor gibi daha çok oynaklık, daha çok risk almak isteyen yatırımcıların gidip buraya yatırım yaptığını görüyoruz. Ya bu tarih boyunca böyle aralarındaki korelasyona baktığınızda böyle. Ama ben değerli metaller yukarıya çıkacak diye düşünüyorsam altına mı yatırırım, gümüşe mi yatırırım diye düşünürseniz altına yatırılır. Şimdi gümüşün fiyatı biraz daha düşük gibi gözüküyor ama zaten piyasada siz aklınıza gelen herhangi bir ürünü çok minik oranlarda da gidip alabildiğiniz için hani gümüş gidip de fiyatı 80'de biri diye 70'te biri diye altının ona yatırmaya gerek yok. Biz altını tavsiye ediyoruz daha çok yatırımcılarımıza.
Muhammed Bey, Amerika'ya geri dönecek olursak enflasyon beklentilerin üstünde geldi verileri ve Aralık ayında %0,4, yıllık bazda da %1,4 artış sergiledi. Burada Fed'in politikalarında bir güncelleme gerekir diyebilir miyiz? Fed'in yakın dönem politikasına dair öngörüleriniz var mıdır? Nasıl bir yol izleyecek Fed?
Şimdi Fed'in bunun önüne geçebilmesi için biliyorsunuz sıkılaştırma politikasına gitmesi lazım. Enflasyonun önüne geçebilmek için bir şekilde faizi yukarıya çekmesi lazım ya da piyasadaki fazla likiditeyi çekmesi lazım. Şimdi biraz önce konuştuk, 2 trilyon ekstra bir paket bekliyoruz değil mi? %10'a kadar ekonominin. Zaten bu gelen paketlerin de en büyük yan etkisinin enflasyon olacağını konuşuyoruz devamlı. Fed bu noktada maalesef enflasyonun çıkışının önüne rahat geçemez. Elindeki imkanlar, araçlar tam tersini yapıyor çünkü. Yani hem piyasaya likidite sunup hem teşvik paketi sunup hem faizleri düşük tutup hem enflasyonu düşük tutamazsınız. Çünkü o likiditeden dolayı, o fazlalıktan dolayı bir fiyat artışı olacaktır. Biraz önce de konuştuk. Doların değerinin düşmesi, alım gücünün düşmesi şeklinde. Faiz tarafında hareket yok. Enflasyon tarafında artış var ve piyasanın da hala ekstra paraya ihtiyacı varsa bu enflasyon artmaya devam edecektir. Oradaki en büyük sıkıntı şu. Yani enflasyon bir noktadan sonra kontrolden çıkar. %0.4, %1.4 dediğim seviyeler çok idare edilebilir seviyeler ama 3, 4, 5 diye gitmeye başladığınız zaman o zaman Amerika'nın bu genişleme paketlerinin acısını çekeceğini göreceğiz, fark edeceğiz. Çünkü bunu ne kadar hızlı kontrol edebilecekler, ne kadar doğru kontrol edebilecekler, orası bir soru işareti. Çünkü enflasyonu kontrol edebilmek çok kolay değil. Yani çok bambaşka bir alan. Tamamen böyle geldiği zaman yerleşen, çok rahat gitmeyen bir kavram enflasyon. Dolayısıyla enflasyon tarafında daha fazla artış bekleyebiliriz. Çünkü yeni paket geliyor üzerine. Önemli olan bizim bu pandemiden ne kadar hızlı çıktığımız, bu piyasaya verdiğimiz likiditeyi ne kadar hızlı çektiğimiz. Ama onu da önümüzdeki 6 ay, bir sene içinde ben çok öngöremiyorum. Dolayısıyla enflasyon yükselmeye devam edecektir. Zaten altın da biliyorsunuz enflasyona karşı bir hedge olduğu için o anlamda da bir pozitif beklentimiz var o tarafta.
Muhammed Bey, Çin tarafıyla devam edelim isterseniz. Bir son dakika var. Önce onu paylaşalım. Çin'in Hebei bölgesine bağlı Shizuyang bölgesinde artan virüs vakaları nedeniyle geçici bir sağlık merkezi inşa ediliyor. Orada da çalışmaların hız kazandığını söyleyelim ve öte yandan Birleşik Krallık'tan Çin'e yönelik bir karar alındı. Çin'in Uygur Türklerine yönelik muamelesi sebebiyle Birleşik Krallığın Çin'e ithalat yasağı getirdiği bilgisi var. Siz nasıl değerlendirirsiniz bu kararı Birleşik Krallık'tan gelen ve Çin'le ilişkilerde nasıl bir gidişat olabilir?
Şimdi baktığınızda Çin'in bu politikaları, hani Uygur Türklerine yönelik olsun ya da diğer kendi azınlıklarına yönelik olsun, hem iç politikası hem yasası hem uygulamaları çok değişmedi. Çin aynı Çin. Değişen ne peki? Uluslararası ilişkilerde dengeler değişmeye başladı. Çin ciddi bir güç olmaya başlayınca orada onun önüne geçilmek isteniyor. Dolayısıyla gidip kimin yarası varsa onu kaşıyorlar. Şimdi Çin'in bu uygulamaları eskiden okeydi de şimdi niye okey değil? Çünkü önünü almak istiyoruz değil mi? Onun için gidip de değişik sebepler öne sürerek bir şekilde Çin'den ithalatı yasaklamanız lazım vesaire. Öbür türlü halkı ikna etmeniz de zor. Durduk yere gidip de ya Çin büyüyor, biz onun önüne geçmek için Çin'den ithalatı yasaklıyoruz derseniz bunu kendi iç politikanızda da satmanız zor. Dolayısıyla bir sebeple gelmeniz lazım. Diğer taraftan şöyle de bir trend var. Yani bir ekonominin, ne bileyim sağlığın, ilaç sektörünün vesaire, finansın şeyi olan, monopolisi olan, tekeli olan bir Batı söz konusu. Bir de iş gücünün monopolisi olan Çin söz konusu. Diğer taraftan da emtia tekelini elinde tutan işte Rusya, işte Orta Doğu gibi ülkeler söz konusu. Şimdi bu denge içinde Çin, Batı dünyasının alanına girmeye başladığı için yavaş yavaş, yani kendi aralarında güzel bir iş dağılımı vardı, o tarafının içine girmeye başladığı için önüne almaya çalışıyorlar. Ama hani ne kadar bunun önünü alabilirsiniz? Önünü alsanız sizin kendi ucuz iş gücünüz var mı sorusuna bir cevabımız yok maalesef. Bu tamamen Anglo-Sakson Bloğun diyelim, Amerika ve İngiltere'nin Çin'e karşı orta ve uzun vadeli stratejisi olarak görüyorum ben bunu. Bugün Uygur Türklerine iyi davransalar Hong Kong ortaya çıkar. Hong Kong'a iyi davransalar Tayvan çıkar. Bunların hepsi okey olsa gidip başka bir şey bulurlar. İç politikada işte siz şu azınlığa şu yasakları uyguluyorsunuz vesaire gibi. Dolayısıyla orada üzüm yemek olmadığı için amaç bağcıyı dövmek. Yani Çin'le biz bu ithalatı nasıl kısıtlarız da nasıl Çin'in daha çok zenginleşmesinin önüne geçeriz diye bir sebep sonuç ilişkisi aramaya çalışıyorlar. Onun için Uygur Türklerinin orada çok önemli olduğunu zannetmiyorum. Ama Çin de tabii hani bu tarz şeylere karşı tarafın eline herhangi bir koz vermemek için eğer bir değişime, düzeltmeye gitmezse o da kendi ayağına sıkmış olur. Dolayısıyla o yükselişi geriye döner. Ama şu an onun yerine bir alternatif yok maalesef. Yani Çin'i kaldırdığınız ortadan yerine kim geçecek? Çok ciddi bir alternatif yok. Dolayısıyla bakıyoruz yani bunun sonu nereye gidecek ama çok olumlu olacağını zannetmiyorum. Hem Batı dünyası için hem Çin için. Ama diğer taraftan da Çin'in büyümesinin de önüne geçilemiyor. Yani Çin büyümeye devam ediyor. Gerekirse ithalatlarını hemen kısıyor. Ticaret fazlası vermeye, daha fazla ticaret fazlası vermeye, daha çok para biriktirmeye devam ediyor bir taraf.
Muhammed Bey, enflasyona geri dönecek olursak az önce Amerika özelinde konuştuk. Bir de ECB tutanaklarının ortaya koyduğu bir durum var. Enflasyon hedefi konusunda negatif sonuçları olabilecek kur gelişmelerine dair endişeler dile getiriliyor bu tutanaklarda. ECB tutanaklarında ortaya konan durumu nasıl değerlendirirsiniz? Avrupa'ya yönelik beklentileriniz nelerdir?
Şimdi Avrupa tarafında, Avrupa'nın totaline baktığınızda biraz daha ihracat ağırlıklı bir ekonomi, yani üreten bir ekonomi. Dolayısıyla Euro'nun değeri arttıkça enflasyon negatif etkileniyor orada. Yani karşı tarafa sattığınız mallar daha pahalılaşıyor. Karşı tarafa sattığınız mallar daha pahalılaşırken sizin kendi içinizdeki alım gücünüz artıyor. Güzel bir şey bir taraftan da bu sefer de ürünlerin fiyatları aşağıya geliyor. Yani yüksek enflasyon nasıl kötü bir şeyse deflasyon da kötü bir şey. Yani bunun belli bir oranda tutulması lazım. O dengeyi tutturmak kolay değil. Dolayısıyla Avrupa'nın bu tarafta kaygısı var. Avrupa'da uzun süredir enflasyon oluşturamama sıkıntısı söz konusu. Ondan dolayı biraz önce belirttiğim gibi Amerika nasıl bir teşvik paketi geliyorsa önümüzdeki aylarda göreceğiz. Aynı benzer açıklamaları ve benzer paketleri, büyüklük olarak da benzer paketleri Avrupa'dan göreceğiz. Dolayısıyla onu dengelemeye çalışacaklar. Yani siz şimdi deseniz ki 1 euro 2 dolar olsun mu? Avrupa istemez bunu. O zaman kendi ekonomileri olumsuz etkilenecek. Her ne kadar bunu şey gibi düşünseniz de hani biz çok alışık değiliz kendi para birimimizin çok değerli olmasına gibi hep biz de devam değerli olsun istiyoruz ya. Ama her ülke için böyle değil. Yani ihracatı, ticaret fazlası olan ülkeler için bu çok hoş bir şey değil. Zaten uzun süre biliyorsunuz Çin kendi para birimini değersiz tutmakla suçlanmıştı. Yani paritede manipülasyon yapıyor diye suçlanmıştı. Şimdi benzerini Batı dünyasından görüyoruz. Önümüzdeki günlerde de yine Euro ile ilgili gelişmelerde baktığınızda Avrupa Birliği'nden böyle bir paket gelir. Dolayısıyla parite tekrar dengeye oturur diye düşünüyorum.
Öte yandan bugün Fitch Kredi Görünümleri 2021 raporu da yayınlandı ve burada gelişmekte olan ülke para birimlerine vurgu yapıldı. O taraf işaret edildi ve güçlenmesinin beklendiği de belirtildi. Gelişmekte olan para birimlerine dair görüşleriniz nelerdir? Hangi ülkelerin öne çıkabileceğini düşünürsünüz 2021'de?
Şimdi geçen programımızda da bahsetmiştik. Önümüzdeki yıl en büyük fırsatlar gelişmekte olan ekonomilerde, emerging marketlarda. Burada bu piyasaların hisse senetleri vesairesi kıymetlenirken tabii yurt dışından yatırım geldikçe para birimleri de kıymetlenecek. Yani burada en çok dayak yiyecek olan önümüzdeki yıl boyunca Euro'sudur, Pound'udur, işte dolarıdır bir noktadan baktığınızda. Her ne kadar ekonomileri diğerlerine nazaran daha sağlam olsa da, daha bir dirayetli olsa da bu pandemi sürecinde. Ama yatırımcılar her zaman için fırsata bakıyor. Sizin şimdi cebinizde para var. Gidip nereye yatıracaksınız? Ama Amerika'da hazine bonosu alsanız çok düşük getirisi var. Almanya'da gidip Bund alsanız, Almanya tahvili alsanız negatif getirisi var. Dolayısıyla artık bu yatırımlar yavaş yavaş gelişmekte olan piyasalara gidecek. Onların paralarında kıymetlenme olacak. Ama bu gelişmekte olan piyasalarda da seçici davranacak yatırımcılar. Mesela gidip Arjantin'e yatırırken insanlar iki kere düşünürler. Ya da ne bileyim daha önce bir kuyruk acısı varsa herhangi bir ülkeden bir borç ödeyememe ya da yatırımların sıkıntıya girmesi gibi durumlar söz konusu olmuşsa ya da kendilerini hedge edememe gibi, hangi piyasada daha çok finansal ürün varsa, kendilerini rahat hedge edebiliyorlarsa, hangi piyasa ya da hangi ülke daha özgür, daha serbest, daha serbest piyasa ekonomisine yönelikse o ülkelere doğru gidecek. Ne bileyim bunlardan biri mesela Güney Afrika olabilir diye düşünüyorum. Diğer tarafta Asya ülkelerine çok ciddi bir yatırım gider diye düşünüyorum. Çünkü onlar biraz pandemide de çok daha başarılı bir sınav verdiler biliyorsunuz. Her ne kadar şimdi tekrar virüsün yayılma hızı artsa da onlar biraz daha başarılı sınav verdiler. Ben biraz daha işte Kore'sidir, ne bileyim Çin'idir, o taraflara gideceğini düşünüyorum yatırımların. Güney Afrika'ya gidebilir. Diğer taraftan Orta Doğu tarafına çok gideceğini zannetmiyorum. Çünkü Orta Doğu'da maalesef petrolün artık görünümünün negatif olmasından dolayı oraya yapılacak yatırımlarda bir azalma söz konusu. Kaldı ki kendi devletleri, hükümetleri, merkez bankaları da alternatif arayışlarına girdiler önümüzdeki dönemde petrolden çok ciddi gelir olmayacağı için.
Muhammed Bey, teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için, katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Değerli izleyenler, Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'leydik. Hem gelişmeleri hem de piyasa üstündeki yansımalarını değerlendirdik. Aynı zamanda beklentileri de ele aldık. Az sonra Özlem Karakullukçu gün sonuyla sizlerle olacak.